Sanal Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte opera arka planımızı nasıl hareketli bir arka plan çevirebiliriz, bunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim. Video başlamadan önce arkadaşlar küçük bir şey değineceğim. Ben bundan önce e, masaüstü arka plan nasıl bu şekilde hareketli bir arka plan çevirebilirsiniz, bunun hakkında bir video yayınlamıştım YouTube'da. Ben onun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Şu an kart çıktı, oradan gidebilirsiniz. Normalde ücretli bir uygulama. Fakat biz o videomuzu tamamen ücretli bir şekilde bir programla halletmiştik işlerimizi. Oraya gidebilirsiniz. Her ne konu daha fazla dağıtmadan biz videomuza geçelim. Bu arada önceden ben Chrome için yapmıştım. Onun linkini açıklama kısmını bırakırım. Chrome'da da arka planını nasıl değiştirebileceğinizi açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar tam anlamıyla. Ee, arka planı eğer iyi bir arka plan istiyorsanız arkadaşlar baş hangi arka planı seçeceksiniz onu bulmanız gerekiyor. Bunun için de yine arama çubuğuna GIF yazacaksınız ve enterlayacaksınız. Bundan sonra gelen e, seçeneklerden görselleri seçeceksiniz ve gördüğünüz gibi birçok GIF'imiz burada bulunuyor. Ben öncesinde de anlatmıştım zaten de. Burada arkadaşlar hangi GIF türünü istiyorsanız, mesela atıyorum ki araba GIF olsun, bilindik bir GIF olsun. Gördüğünüz gibi birçok araba GIF'leri bulunuyor. GIF olduğunu bu arada yanındaki şuradaki GIF seçeneğinden anlayabiliyorsunuz. Ve hatta farklı bir şey isterseniz arayalım. Ben şu şekilde arkadaşlar Rick and Morty GIF diye arattım. Çünkü ben burada e, aynı şekilde bir GIF kullandığım dolayı, pardon arka plan kullandığım dolayı öyle bir şey istiyorum. Burada bakın gelin şurada güzel bir GIF bulunuyor. Aynen mesela bak gayet güzel bir GIF. Bakın yapacağınız işlem çok basit aslında. Eğer bu GIF'i seçtiyseniz, sevdiyseniz gelip üstüne sağ klikledikten sonra resmi farklı kaydedeceksiniz arkadaşlar. Bundan sonra yükleyeceğiniz yeri seç seçmenizi istiyor. Ben buradan ayarlıyorum. Buradaki işlem aslında çok basit arkadaşlar. Geldiğiniz GIF'in üstüne eğer hoşunuza gittiyse sağ klik diyorsunuz. Bundan sonra resmi farklı kaydet diyeceksiniz. Gelen kısımdan yüklemek istediğiniz yeri seçmeniz gerekiyor. Ben seçtim arkadaşlar. Bakın bundan sonra bakın burası çok önemli. Kayıt türü eğer siz seç seçmenizi istiyorsa tüm dosyalar diyeceksiniz. Bundan sonra bakın bu kısmı hiç önemli değil. En başı tabii ki. Bu kısmı sallıyorsunuz. Sonra bakın burası çok önemli. Nokta P N G diyorsunuz. P N G diyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra kaydedeceksiniz. Bu arada eğer kayıt türü size sormuyorsa burası nokta gif'tir. Siz bu nokta gif'i silip nokta P N G yapmanız gerekiyor. Kaydedeceksiniz. Şimdi size zaten sebebini göstereceğim. Gördüğünüz indi. Yeni bir sayfa açıyorum. Burayı kapatabilirsiniz. Bakın burada e, normalde Opera'nın ayarlar kısmına geliyorsunuz. Zaten burada bütün ayarlarınız gözüküyor. Benim şu an arka planım bu. Buradan geliyorsunuz. Duvar kağıdı ekle diyorsunuz. Buradan az önceki benim gel geldiğim yerden bakın buydu. Benim az önce eklediğim e, P N G. Tıklıyorum. Gördüğünüz üzere geldi. İyi bir arka planımız oldu. Şu an gayet hareketli bir arka plan zaten. Aslında benim hoşuma gitti. Bu da olabilir. Fakat ben daha çok şunu beğeniyorum. Neredeydi o? Şu arkadaşlar. Benim daha fazla hoşuma gidiyor. Fakat eğer siz isterseniz istediğiniz türde bir arka plan seçebilirsiniz. Normalde bu zaten Opera'nın kendi arka planı da. Bakın şu an bir arka plana sahip olduk. İstediğiniz arka planı kendinize ekleyebilirsiniz. Hiçbirinin bir farkı yok arkadaşlar. Tek yapmanız gereken hangisi ise aramanız. Altta GIF olduğuna dikkat edin zaten. GIF olduğunda burada gözüküyor. Geliyorsunuz, sağ klik diyorsunuz, farklı kaydet diyorsunuz. Sonra nokta GIF ise veyahut da değilse sonra nokta P N G ekliyorsunuz. Bundan sonra ayarlar kısmında gelip seçiyorsunuz ve hangisi ise tıklıyorsunuz. Karşınıza böyle bir e, İşlem yeri geliyor zaten. Umarım yararlı faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız, kafanıza bir soru takıldıysa yorumlar kısmından kesinlikle belirtmekten çekinmeyin. Elimden geldiğince, bilgim yettiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bundan sonra eğer video işinize yaradıysa, hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Destek amaçlı. Tam liste kalmış bir şey arkadaşlar bu. Her neyse, daha fazla sizin zamanınızı çalmak istemiyorum ben. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.